Onlara sorsan, başka bir ayette buyuruyor Kur'an. Ey Resulüm onlara sorsan gökler kimindir? Allah'ındır derler. Yer kimindir desen Allah'ındır derler. Göklerde yerde olanlar kimindir? Allah'ındır derler. O halde de ki onlara, madem Allah'ındır, neden Allah'a ortak koşuyorsunuz o halde? Neden Allah'a ortak koşuyorsunuz? Neden Allah'ın dünyasında başkalarına kulluk yapıyorsunuz? Kur'an'ın bunu açıklamasının sebebi bu. Yoksa zaten onlar biliyorlar bütün bunların Allah'a ait olduğunu. Kur'an onlara bir mesaj vermek istiyor. Madem ki Allah'ındır, o halde Allah'ın dediği olmalı. Madem ki Allah'ındır, o halde Allah'ın dünyasında yaşadığınıza göre Allah'ın dediği gibi yaşamak zorundasınız. Madem ki her şey Allah'ın, o halde neden Allah'ın kullarına itaat ediyorsunuz, Allah'a itaat etmiyorsunuz? Neden reislerinize itaat ediyorsunuz, Allah'a itaat etmiyorsunuz? Neden reislerinize yetki veriyorsunuz da Allah'a vermiyorsunuz? Allah Azze ve Celle işte bunu hatırlatmak istiyor. Yoksa Araplar da biliyor, müşrikler de biliyor her şey Allah'ındır. Ama Allah'ın demek bir şey ifade etmiyor. Allah'ın dediğin, Allah'ındır dediğiniz zaman, madem Allah'ındır o halde Allah'ın dediği gibi bir, bir medeniyet kurmalıyız. Bir toplum kurmalıyız. Allah'ın dediği gibi cezalandırmalı, Allah'ın dediği gibi bir kanun sistemi koymalıyız. Eğer bunu demiyorsanız, Allah, Allah'ındır her şey demek ne ifade eder? Sonuçta Allah'a itaat etmeyecekseniz, kupkuru bir şekilde her şey Allah'ındır demek ne ifade eder? Hayatınızda tesiri olmayan bir Allah ne ifade eder? Gündelik hayatınızda kendi nefsinize, kendi kararlarınıza veyahut da reislerinizin dediğine göre yaşıyorsanız, gündelik hayatınızda Allah yoksa, evlenirken, boşanırken ve diğer işlerinizde para kazanırken, harcarken, bütün hayatınızda Allah'ı dikkate almıyorsanız, gökler ve yer Allah'ındır demek ne ifade eder? Böyle bir iman nasıl bir imandır? Ve ne ifade eder böyle bir iman? İşte Allah Azze ve Celle aslında bunu hatırlatmak istiyor insanlara. Yoksa zaten onlar Allah'ındır, o Allah'ın olduğunu biliyorlar. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Allah'ı Allah'ı zikreder. Onlar da bunu biliyorlar. Ve onlar da konuşurken vallahi diye konuşuyorlar. Onlar da Kabe'yi tavaf ediyorlar. Onlar da Hazreti İbrahim'i seviyorlar. Onlar da Kabe'ye Beytullah diyorlar. Ama sonunda Allah'a ortak koşuyorlar. İşte Allah Azze ve Celle bunun doğru olmadığını anlatmak için bunları hatırlatıyor. Madem ki Allah'ındır o halde Allah'a ortak koşmayın. Kullara kulluk yapmayın. Allah'ın dünyasında Allah'a itaat edin, başkalarına değil demek isteniyor.